Hayvanların kesime sevk edilmeleri ırklarına göre belli bir canlı ağırlıkta olmalarını gerektirir. Holstein gibi ırklar 600-650 kilogram canlı ağırlığa ulaştıklarında, pek çok besi ırkı Hereford, Charolais, Limousin gibi 750-800 kilogram canlı ağırlığa ulaştığında, Simmental gibi kombine ırklar yine 750-800 kilogram canlı ağırlığa ulaştıklarında kesime sevk edilmelidir. Kurban besisinde aşırı kilo tutturulması hem aşırı yağlanmaya yol açıyor hem de karkas randımanının düşmesine yol açabiliyor. Dolayısıyla kurban besisi yaparken canlı ağırlık artış hızlarını öngörülen ve kurban tarihine göre hesaplayarak ona göre bir rasyon programı uygulanması besi ekonomisi ve karkas kalitesi açısından önemlidir. Kurbana çok az süre kala, 3 ila 6 ay kala eğer istediğimiz canlı ağırlığa hayvan erişkin canlı ağırlığa yakın değilse yoğun bir besi programı uygulanması gerekiyor. Veya kurbana çok az süre kala veya belli bir süre kala istediğimiz canlı ağırlığa hayvana ulaşmışsa biraz daha hafif bir besleme programı uygulanması besi ekonomisi açısından önemli olabilir. Ancak bu noktada yüksek miktarda kaba yem ağırlıklı beslemek veya sadece kaba yem ağırlıklı beslemek karkas kalitesinde erken kararmaya yol açtığı için biraz da bu konuda da dikkatli olunması ve iki konu arasında, yani hem karkas kalitesi hem de kaba yem oranı konusuyla ilgili değerlendirme yapılması önemlidir.